Şöyle stillerimi sulayıyorum bacılarım. Domates stilini, biber stilini ben her zaman söylüyorum. Biz bu fidelere stil yok. Sulayayım bir, yarın Aksaray'a gideceğim. Yarına sulayayım diye düşünüyordum. Yarın Aksaray'a gideceğim ki Emine'yi hastaneye götüreceğim. Onu bir göstereyim bakalım. Şöyle aşağı kadar gelsin. Ondan sonra hemen kapatacağım. Şuralara da salatalık ektim ama hiç kendini göstermiyor daha. Ne yapsam, sulasam mı sulamasam mı, kuru da kaldı bu da. Şu da biberim. Biber şuralara yetişmedi biliyorsunuz. Şuralar boşta. Yarın alayım diye niyetleniyordum ama olmadı. Heh, stil hemen sulandı. Şöyle önünü kapattım biraz. Biraz kapatıyorum ama bir yerden akıyor bu sefer de. Domates de sulansın. Ondan sonra şu biber sulanacak. Bu biber de sulanıyor. Olsun az olsun öz olsun, çoluğum çocuğum başkasının eline bakmasın. Dediğim gibi çoluğun çocuğun, Emine'nin en sevdiği bir şey. Bahçeye girip de dalından domates koparıp başında orada oturur, siler siler yer, siler siler yer. Yıkamaya da gerek yok çünkü biz ilaç da atmadığımız için. Emine'ye yıka kızım derim, anneye bir şey yok, tertemizdir. Zaten durmadan sulanıyor tertemiz hepsi. Elde yenilmiyor hiç, dokunulmuyor. Bu sulandı bu da. Şuraya da kabak ektim biliyorsunuz. Maşallah bacılarım, size ne göstereceğim. Maydanozum o kadar güzel çıkmış ki. Daha ekeli ne kadar oldu? Çok az bir zaman oldu. Ektim, hemen çiğneyi verdim. Biz çiğnerik böyle patır patır da çıkar maşallah maşallah. Subhanallah barikallah. Onu da söyleyeyim, daha küreğinin dolanıyorum elimde. Bir elimde eldiven, bir elimde kürek. Şöyle suyumun ağzını bu tarafa döndüreyim. Hortum kırık olmasa kırılıyor anam bu hortumda. Allah çok şükür ya Rabbim. Bin şükür Allah'ım. Şuraları ben bir yapayım. Soğana akacak yoksa. Soğanı da görüyorsun ne hale geldiğini. Hastalık mahvetti yazık. Sarımsağım da rengi değişti. Gitti artık sarımsaklar.
Şuralara da dereotu ektim. 2-3 gün önce şöyle bir çizik şu tarafa, bir çizik de o tarafa dereotu ektim. Songül'e söylüyorum maydanoz ne ektim diyor. Abla maydanoz ekmedim diyor. Niye ekmedim bacım dedim. Ne bileyim diyor, pek sevmezdik ya biz diyor. Ben nasıl severim maydanozu, dolaba atarım. Yemeklere korum, kullanılacak her şeylere korum yani. Deri topu bu kadar bahçemiz bu sene az. Her sene burayı böylece ekiyorduk. Olsun, buna da şükür. Rabbim yemeği nasip etsin sağlıklı bir şekilde. Çoğa da aynı çalışıyor, aza da aynı çalışıyor. İkisi de aynı, ektik dengeli ikisi de aynı ama su olsaydı daha çok ekerdik. Dün ablanın biri buradan şey soruyor. Biber soruyor, toz biberim var mı diye. Toz biber neymiş kalmadı zaten. Bizim köyden, Gülağaç'tan. Kalmadı ki abla dedim. Ben diyor videolarında gördüm ya diyor, onun için sordum diyor. Olsa verirdim dedim.
Kayra bugün çok gülüyor.
Cümleten selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlarınız olsun. Cümleten hoş geldiniz. Rabiş bacımın evine, kanalına hoş geldiniz. Kanal deyince de bazıları yazıyor ya, kanal ne, kanal diyeceksiniz
Şunu alsana yanıma.
Tamam, kibarlaşalım ablacığım, kanal.
diye. Aman bu yaştan sonra nereye kibarlaşalım bacım? Neyse koyuk. İnsan değiştiremez ki huyunu suyunu, bilmiyorum yani. Neyse koyuk.
Bizim şivemiz öyle. Bazen diyorsunuz ya, siz nasıl iyi konuşuyorsunuz ya da nasıl konuşmaymış, niye konuşmayı düzeltmiyorsunuz?
He.
Köyde yaşıyor, herkes bizim gibi konuşuyor.
He.
Hani hep kibar konuşsalar da biz de onlara karşı kibar konuşsak öyle olmuyor işte.
Aynen. Bir de böyle alışmıştık. Herkes böyle konuştuğu için hep birlikte aynı konuşuyor.
Şivemiz hep aynı.
Çok kaba değilik, asla da ince de değilik yani. Açık ve net.
Aynen.
Lambasını yaparız.
Yayın gelir.
Ablam kan almaya geldi. Ondan sonra ben de dedim çay içelim diye. Çay içiyor.
Aynen, çay içiyor. Buyurun gelin çay içelim hem.
Çayın yanında şöyle bir şekerlerimiz var.
Güzel.
Ne yani?
Kahvenin yanına al dedim ben bunu da.
Gözükmüyor ki.
Emine kahve yapar da ne zaman yapar bilmiyorum.
Soğuk oldu.
Biraz sonra yapar herhalde.
Soğuk kahve mi istiyorsunuz? Türk kahvesi mi?
Soğuk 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 Emine.
Ben soğuk içtim bugün.
Soğuk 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 soğuk.
Ama yine sen bilirsin nasıl
Kurban olayım soğuk yap Emine gı.
Ben de içmem.
seversen.
Çay içiyorum, içmem.
Kahve içmeyecek mi?
Soğuk kahveyi sevmiyor musun soğuk kahveyi?
Severim de çayın üstüne olmuyor ki.
Ha.
Sıcak çay yapayım çayın üstüne.
Anne içelim gı.
Abla ben niye içmiyorum? Hoşlanmıyorum benim soğuk kahveden.
Ben size yapayım ayrıca soğuk kahve.
Ben de pek sevmiyorum sanki onu.
Olur. Ya.
Serinletici oluyor ama hiç alakası yok. Normal soğuk su ya da soğuk çay içsen aynı sanki.
Soğuk kahve serinmez mi bu?
Annem hiçbir farkı yok ki, ne olacak da içine bir buz atıyor farklılık olarak.
Ne buz atması? İyice şekerli yap gı.
Bir kere içtim şeyde hani satın alınıyor öyle Bim'den Vip'in kahveleri var soğuk. Bir güzel tadı vardı.
He.
Böyle değil bunların yaptığı gibi.
Bizimkiler gibi değil mi?
Ondan var ya teyze.
Ben hiç yapmıyor.
Ondan Nescafe.
Bundan normal kahveyle yapıyorsun ya.
Belki ondandır.
Onların kahvesi çok güzel.
Onun kahvesi mi farklı?
Sen ondan içtin bir iç hele ondan acayip güzel tadı var onun.
Hiç alıp da içmedim öyle. Zaten soğuk kahveyi de öyle pek sevmem de.
Mikrofonla ben
Bir kere içtim ben öyle.
Ha çoluk çocuk yapıyor, gönülleri kırılmasın diye hiç yok yani.
Evet.
Normalde de severek içtiğimiz bir şey değil bence. Siz üçünüz yapın da için hadi kendinize içeceksiniz.
Yaparım ben birazdan bunları.
Sütümüz var.
Kanka telefonu bırak da bir şeyler yapak ya.
Yarın bir daha alalım süt de. Yoğurt hiç dayanmıyor bize valla.
Ne yapacağım? Bir şeyler.
Her hafta 5 kilo yoğurt, 5 kilo
Ne bir şey video çekiyorum ben.
Maşallah iyi
süt.
Uykum geldi ya.
yiyorsunuz.
Bize inek şart.
Neyse gidin de uyuyun.
İnşallah kendimize ait bir yerimiz olursa inek de alırız Allah'ın izniyle.
Gidin uyuyacağım. Git uyu.
İnşallah Allah'ım herkese nasip etsin.
İnşallah ama abla siz nasıl duruyorsunuz öyle yoğurtsuz sütsüz kız?
Şey düşünüyorum. Uyuyacağım ben. Sen de beni kaldıracaksın.
Biz yoğurtsuz sütsüz hiç kalmaz ki alıyor devamlı bacım.
Duracaksın hayatım.
Ama şey almıyorsun ya öyle.
Allah uğraş.
İnek sütü.
Süt alma yok da yoğurt alıyor biz de.
Avokado. Kan.
Ben onları yemiyorum hazır yoğurtları da.
Avokado.
Böyle 5 kilo süt, 5 kilo yoğurt durmadan dolapta hazır oluyor.
Kız biz Kazım Gil yiyor diye alıyor. Normalde pek böyle Kaan'la ben yiyen bir insan değilim ki.
Yemiyorsunuz işte yoğurdu, sütü.
Ha, pek öyle yoğurduna sütüne şeyimiz yok yani. Çok düşkün değilim.
Nasıl seviyorum ben yoğurt, süt, peynir, yoğurt, süt, tereyağı.
Sen seviyorsun.
Acayip seviyorum bunları.
Aynen sana iyi sütlü inek lazım şöyle.
Ne?
Süt inek mi?
Deniz gibi yiyeceğin, içeceğin yoğurdunu, sütünü böyle.
He, bugün o şeyde BİM'in yanında Hava diye kadın var ya.
Kan kuzen.
He.
Onunla da konuştum.
Kuzen bak bir.
Geçen hafta annenden süt aldık dedim Hava'ya.
Bakamam. Bak yüzüme bir bak. Bakamam.
Hava annenmiş o dükkan benim kızımın dükkanı diyor dedim. Senin annenmiş dedim. Hey dedi belki de eve bir katkı neyim olur deyip de Acıgöl'den süt getiriyormuş burada satıyormuş.
O değil la.
Aman kendi sütü değil miymiş?
Kendi sütüymüş. Acıgöl'de yani orada hallediyorlarmış.
Ha.
Buraya getiriyormuş kızının dükkanına.
Acıgöllü müymüş ora?
Onlar Acıgöllü ya.
Bilmiyorum ki ben hiç tanımıyorum dediğin havayı da.
Acıgöllü. Nuri abla aldık ya sütü. Çaldı.
Hmm.
Anne şöyle ayağımı uzatsam olur mu?
Pek iyi tutmuş diyor. Yani mayalamak, çalmak, çalmaya biz mayalama dedik ya.
Uzatamam.
Mayalamaya çalma direkt. Yoğurt çalma direkt.
Mayalamaya çalma dedik.
He.
Anne şuraya ayağımı uzatayım mı?
Aynen öyle.
Ama videoda gözükür.
Uzat oğlum.
Az ayağını uzatma yine de annem. Sonra uzat. He, yo ne anlatıyordum?
Köpek avlıyor. Kan köpek avlıyor.
Acıgöl'ü anlatıyordum.
<laughs> Ben de Brawl Stars yükleyeceğim lamiş.
He, söyledim ona hey diyor annem diyor eve katkıda olması için süt satıyor öyle diyor.
Kızma Sen oynamayı bilmiyorsun git. Olsun kuzen ya tabletimi ver bir.
Bir de tereyağı yapsa da satsa dedim.
Ver oğlum.
O da şey dedi tereyağı satmıyor dedi peynirle basıyor isteyenlere dedi.
Oynamayı bilmiyorum ben bir. Git lan oynamayı bilmiyorum lan. <laughs> Tablet düşüyor.
Hmm.
O da 300 liraya veriyormuş kilosunu.
Lütfen ay ay.
He.
Peynir basıyor dedi. Annesi de çok temizmiş.
Aa, dur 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 dur.
Havayı tanıyorum ya ben.
Hı hı.
300 liraya basıyor inek yok inek sütü diyor.
Dur bir defa oynayalım kuzen, bir defa oynayalım.
İnek peyniri.
Gerçek iyi peynir mi yapıyor ki?
Hadi lan lütfen.
Ha, kendi yapıyor diyor.
Yalan atma. Gel ikimiz oynayalım. Ben oynamam. Gel ya.
Alsak da kilo buçuk mu altına kaç kilo eder?
Sen bot.
3,
Kan gel
Bilmiyorum ki.
6, 9, 12, 15, 5 kilo eder.
oynayalım işte beraber.
Değil mi?
Lan bir oyna koy.
1500 TL'ye 5 kilo eder.
1,5 milyara 5 kilo oluyor o zaman.
O ne?
He.
Yani 6 kiloda bir patlak oluyor.
Oynamayalım. Gel ya Brawl Stars oynayalım.
Şöyle 5 kiloluk patlağı
Gel kuzen. Gel kız ya benim karakterim kupası yüksek.
6 kilo alıyorsa o da 1500, 600, 1800 lira ne yapıyor?
Yetsin de ben Kupa kasıyorum onda.
He.
Her karakterin ayrı ayrı kupası var.
1800 eder aynen.
Söylesek de yaptırsın değil mi?
PUBG'deki puan değil. 15.000 kupam var benim toplam bütün karakterlerim toplam.
Vallahi bilmiyorum bir alsak böyle bir tadımlık getirse önce.
İyiyse alalım aynı.
Yo yo, sipariş üstüne yapıyor bu.
Ben PUBG hesabını
Senin istediğin
Bakkalların gibi eğer böyle şeyse iyi olmaz yani.
satıyorum 70 milyara. Ne? PUBG hesabını satıyorum 70 milyara.
Gamba gibi satıyorlar ya.
İki tane alacağım.
Tadı tuzu olmuyor bakkal peynirlerinin.
Bu da 1 milyar.
Evde peynir şart incik bitti bizim peynir.
70 milyara niye vereyim oğlum? O da pahalı
Icıcık ıcıcık alıyor, o da dayanmıyor ki.
Ben şöyle patlaktan alıyorum 2 kilodan.
param olmuş. Ben 1 milyar ne yapayım ben bunu?
Onları almıyorum da.
Durmadan bunlar tost yapıyor Kazım'la Kaan.
Hı hı hı. Aynen.
Bizim tost makinesi olsa biz de yaparız
Oğlum senin hesabın
He.
durmadan. Tost
2000 liraya anca
Kazım işe
makinemiz yok.
olur.
Profilde başka bir hesabım var.
giderken durmadan tost götürüyor mesela.
70 milyara yazdım.
İki çörek üç çörek yapıyor.
İki tane çıktı ama satmayacağım.
Hem öğlen yiyor hem kahvaltıda.
Sat lan.
Kaan'a sabahına kalkınca yine ben yapıyorum buna da.
Kemik gibi olur da öğlene kadar.
Sat sen de direktmen sana senin o iPhone'lar kaç lira?
Bununki sıcak sıcak yiyor, bu iyi oluyor da. Onunki gayrı nasıl oluyorsa yazık.
Sana bir ay ısmarlayacağım satarsan.
Ne?
<laughs> Konuşuyorum.
<laughs>
Bak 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 bak.
Bak o.
Bizim köyde Musa diye bir çocuk var.
Dünkü videoma da çok çok güzel yorumlar yaptınız.
Bak Samet diye. Onun bir hesabına gidiyor. Hep şuraya atıyor kaçar.
Allah razı olsun. O kadar güzel yorumlarınız geldi ki.
Hesap çalık.
Böyle oturma grubumu çok beğenmişsiniz.
Hiç var ya Instagram, Facebook, Twitter, PUBG her türlü hesabı çalabiliyor.
Ünitemi çok beğenmişsiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Hani Rabiş bu kadar güzel yorumun içinde bir tane yorumu nasıl seçtin de video çektin diye
Hı? Ama işte çalar işte boş ver.
Bana da çalıyor mu?
yazmış biri de. Yani hepinizden Allah razı olsun tabii ki.
Bilmiyorum. Çalıyor da geri abone vermemiş.
Çok sevinerek yorumlarınızı hepsine de karşılık verdim.
Ben de bir çalıyor.
Çok sevindim.
Mesela gel çalalım.
Ne bileyim insan bazen işte şey veriyor böyle.
Ben değil. Bizimkiler çalıyor.
Ne oluyor? Canı sıkılıyor birdenbire. Biri de yazmış Gamzel'imi niye üzdünüz diye.
Moralini bozuveriyor ama.
Esas ki bazen insan moralini bozuveriyorlar.
Ne oldu Gamze'lim?
Hani insanın kalbi kırılıveriyor. Ben öyle oluyorum bazen arada bir.
Hadi gelsene.
Hani kötü yorum durmadan gelmiyor. Arada bir geliyor da böyle o da üsteleyerek geliyor hani.
Bir de bir enerji oynayalım. Kasalım. Hı?
Çok uzun yorum yazıyor, üsteleyiyor.
Kasalım hadi. Ben kasacağım.
Gel kasalım. Ama
Enerji.
İnsanın yine de ister istemez zoruna gidiyor, ağrına gidiyor.
ben okul var. Sana iş var.
Enerji aç.
Livik kasalım Livik.
Mecburen karşılık vermek zorunda kalıyor.
Enerji daha sarıyor. Daha güzel sarıyor.
Yani kötü anlamda demedim zaten ben de. Fikirlerinizi sundum. 40 bin liraya arsa alınır mı? Siz de fikrinizi söyleyin diye.
Mega pusuyor ha.
Onu alacağına
40 bin liraya arsa imkanı yok ki. Şimdi arsalar bir trilyondan başlıyor.
Vallahi
arsa alaydım, ev alaydım
Mesela
geldi ya.
değil mi?
1500 metrekaresine göre bir dönüm olan var, iki dönüm, 500 metrekare, 750 metrekare.
Esra uykum geldi cidden. Adem abinin hesabı.
Çarşı işlerine zaten asla gücümüz gitmez de çevre
Adem abinin hesabını çalsa
Gitmez oralar.
Çalarım.
iller de zaten şey hani küçük arsa yok, büyük
Satacaksın.
Onun için bir hafta falan beklemen lazım.
arsa, büyük arsa da büyük para.
Bizim 15 gün içinde çalmış hesabı.
1 milyon diyor adam, 900 bin lira diyor, 900 milyar, 700 metre, 600 metre, 500 metre.
15 gün beklemen lazım pardon. Instagram hesabı. Ortalamanın taktiği var.
Metresine göre, yerine göre değişiyor.
Sana mesela link atıyor bizimkiler.
Koyu dışlar var.
Bu benim şey diyor Instagram hesabı bak.
Onlar da büyük ama fiyatı da aynı yani hiç değişen bir şey yok koyun dışı.
Buradan diyor benim videoma giriyor.
Vesayetin olmazsa oralara zaten gidip ev yaptıraman, bir şey yaptıraman.
Bak beni dinle. Buradan bu linkten benim videoma giriyor. Benim videoma beğeni atlıyor.
Onlar bile nasıl pahalı.
Girince de Instagram'a gir şeklini giriyor.
Oralar bile pahalı. Tarlalar öyle pahalı.
Şifreyle bilgiler.
Bana yazmışsınız boş bir Rabi işte yurt dışındalar yazmış.
Oraya bilgiler girince çalıyor. Çok kolay.
Bizim evimiz değil, biz ev sahibini görmezik.
İki kişinin hesabını çaldık. Dün.
Kiracı yıllardır burada oturuyor.
He.
Hesapları nasıl?
Biz kiracıyız diye evimize hiçbir şey almayalım mı diye yazmış ablanın biri.
Instagram hesabı.
Doğru.
Instagram hesabı mı?
Gerçekten de öyle. Ben kiracıyım
Benim ben açtım
Evin dışında hiçbir
diye.
link takipçi var.
şey alıp kullanmaya
Kaç
Hiçbir şey almayacağım yarın.
PUBG değil mi?
Biri de yazmış, perdelerin simsiyah olmuş.
Sesli olun çocuklar.
Adeta bir kasa diye yazmış.
Camdan böyle gözüküyor.
Kasa mıymış? He, simsiyah olmuş, adeta bir kasa diye yazmış. Esas siyah mı bu perdelerim?
Hadi kahve yap da içelim.
Sizi şu anda görmüyorsunuz
Birazdan
Ya beyaz.
da. Ben bu perdeleri çocuk baktım.
Gözükmüyor ama.
Hocanın çocuğu vardı.
Teyzeme iftira atmayın.
Hocanın çocuğuna baktığım sene ilk 2 aylığına perde diktirdiydim ben buraya.
Perdeleri kahverenginden belli.
Şöyle hocanın çocuğuna baktım ya Muhammed'e. Parayı alım alım hemen perde ölçüsünü de perde diktirdiydim.
Mehmet Allah.
Çok olmadı. 7-8 sene oldu da zaten aldığımda da krem rengiydi bu.
Wow.
Beyaz kar gibi perdelen değil ki.
He, kar gibi perde değil, krem rengi bu.
Krem zaten, rengi krem.
Bir de bu ev çok tütüyordu. Zobası çok tüterdi burada. Allah'ım her sene her sene gece uyur uyanır bakardık yine mi tütüyor diye. Eski ev ya. Bacası da şey böyle güdük bacalardan çekmiyor yani dumanı.
Atla.
O da perdelerin böyle şey yaptı. Rengini değiştirdi.
Buraya acayip
Sodası yapın da bağlı dışarıda.
Acayip uykum geldi.
uykum geldi.
Biz oyun birazdan geliriz.
Çıkmıyor ki, kaç kere yıkadım.
Çamaşır sodası
Nereye kalktım yıkadım? Bunun
Önce bir
yapsana.
rengi böyle ki abla.
temizleyelim şuraya ben gelelim. Oyun
Zaten kara değil perdesi
Bak şey kar
Mutfağa gidecek
de.
rengi,
ben de.
Hadi atla.
güneşli beyaz, bu krem rengi.
Gel o atlayanları
He.
Emoş perdeleri gösterir annem yavaş şöyle bir.
mutfağa geçelim.
Çok uykum geldi benim.
Gel kahve içecek gel.
Şöyle perdelere bakın.
Soğuk kahve.
Siyah değil halbuki.
Anne.
Soğuk kahve içecek aç hadi gel.
Altında güneşli beyaz da kendi krem rengi de.
Anne benim çok uykum geldi.
Hadi keşke hadi.
Git yat annem hadi.
Hadi keşke hadi. Dur keşke dur.
Dur.
Hadi git yat.
Hadi.
Teyzem gitsin.
Annem bizi ne yapacaksın teyzem, hadi gitsin.
Ben bunun kabuğu yapıyorum.
Kaan.
Karnını atacaksın hadi.
Sana kahve yapmıyorum o zaman.
Ya.
Sen içmem ki.
Kahvenizi için, biz de çayımızı içelim de kalkalım.
İçerim.
O soğuk kahve sevmiyor ama içecekmiş.
O sevmiyor ki. Yaparsan azıcık yap ona.
İçerse yap, içmezse yapma bile.
Yoruma geldim. Herkes hemen cevap yazıyor ne? Kötü yorumu olsun yeter ki. Hani kafana takma diyorlar da insan yine de takıyor ne?
Aynen he. Arkasına düşüp geliyor insan bazıları da hani. Ama bazıları da çok güzel yorum yapanlar da var. Hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten öyle. Hani bazıları iyi, bazıları da kötü yönde oluyor yorumların.
Tabii hakkınızı ödeyemez. Yani yiğidi öldür hakkını yeme. Gerçekten Allah razı olsun.
Aynen.
Bana mesela bugün 200-300 tane yorum gelmiş. Hepsi de birbirinden kıymetli. Allah razı olsun hepinizden. Hepinize dönmeye çalışıyorum her zaman vaktim olduğu sürece.
Aynen.
Bir yandan el işi yapıyorum. Bırakıyorum geri dönüyorum. Bırakıyorum geri dönüyorum. Öyle işte. Kim ne yazmış diye hemen bakıyorum. Hepiniz bir ayrı kıymetlisiniz benim gözümde. Sizlerden Allah razı olsun. Siz izlemeseniz biz zaten video çekemezdik. Yani değil mi abla? Onların sayesinde varık.
Tabii canım, onların sayesinde var ama bazıları da düşünüyor ki hani bizim sayemizde onlar para kazanıyor diyor.
Onlar sizin sayenizde izleniyor.
Bütün hakkımızda yorum yapmaya bizim hakkımız var diye düşünüyorlar. Kötü yorum yapmaya yani. Kötü yorumlara da açığız bak.
Şekeri versenize bana.
Ne kızıyor, ne sinirleniyor, ne küfür ediyor, ne bir şey yapıyor. Asla yapmaz öyle bir şeyler de. Bazen insanın çok damarına basıyorlar. Biz de sadece normali iyi böyle video çekerekten de bunları duyuruyor. Size de duyuruyor yani böyle böyle oluyor diye.
Günah ya. Küfür edilir mi? Günah.
He, yok canım, küfür işimiz bizlerin asla olmaz. Biz zaten öyle şey sevmezdik de.
Yok yok. Yok aile de diyor, öyle de diyor.
He.
Ne bileyim.
Aynen.
Yok yani hiç duymadım ben de YouTube'da öyle video çekti.
Yo, YouTube'da da zaten küfür aynen.
Küfür işini de duymadım yani.
Hiç kimse de yapmaz da. Hani bizlerde öyle bir şey zaten olmaz ama bazıları diyor ya bunu kendinde çok hak olarak biliyorlar. Bilmiyorum yani, bazı böyle tek tük insanlar var arada bir.
Alırım.
Bu kötü yorumlar çok nadiren geliyor. O yazanlar zaten çekemeyenler bizim çevremizdeki insanlar, tanıdığımız insanlar. Çoğu tanıdığımız biz biliyoruz.
Bence de.
Bana da öyle yazmışlar.
Bence de tanıdıklardır onlar.
Rabişim o yine sizin içinizden biridir diye yazmışlar.
Bizim ne kadar isteyenimiz varsa o kadar da istemeyenimiz var.
Doğru.
Evet. O da doğru.
İsteyenimiz değil, isteyenimiz az, istemeyenimiz çok.
Evet teyzeciğim.
Dostumuz az, düşmanımız çok.
Düşmanımız mı çok derler? He, düşman değil ama istemeyen.
Hani bir laf var ya, koynumuzda yılan besliyor. O hesap.
Aynen.
Ekmeğimizi yiyenler düşman oldu derler ya.
Evet.
Ne abla öyledir. Ekmeğimizi yiyen.
Ekmeğimizi yiyen sinirimize sarıldı dediler.
Ha, ekmeğimizi yiyen sinirimize sarıldı. Öyle bizim de bizde de var. Yok değil yani, var.
Aynen o bir atasözü, o gerçek hadi.
Siz içmeyecek misiniz soğuk kahve? Yapayım
Yok ben içmiyorum.
Yo yo teyzem ben de
göstereyim burada yaptım
Teyzene birazdan yap.
içmem.
Ben içmiyorum.
Yok yok.
Size Türk kahvesi yapacağım bundan sonra.
Ben çay içeceğim.
Hiç yapmam.
Bundan çay içtikten biraz sonra.
Yo teyzem yo ne yapacak? Çay içtik mi yeter.
Olsun teyze, yapayım için. Sanki her zaman böyle baş başa oturuyor mu da?
Ne yok ya?
Olsun.
Oturuyor ya bebeğim.
İki bacı yan yana iyice lazım oturun.
İki de bacı yan yana diyor ya.
Songül de olaydı üç bacı olurdu.
Esas Songül yok bugün.
Gayrı Perşembe günü büyük buluşma. <laughs> Songül yes, Cansu'yu da gelirse Cansu da gelsin. Gelir mi ki kız?
Cansu da gelir mi bilmiyorum, gelemez herhalde. Onlar bahçe yapacaklarmış.
Niye?
Bu kapının önünde toprağı yarın süreceklermiş. Bir güne de yağmurlama döşeyecekler vallahi.
Stil mipil mi yapacak oraya? Vallahi de.
Yapacak şöyle şey döşeyeceklermiş, damlama.
Ama yapsın ya vallahi iyi olur.
He, kapısının önünde bulunsun iki domates biber diksin.
Üstünden almaya iyi olur.
He, üstünden yesin. Ben de yapacağım bu arada.
Yapacaksın mı?
Azıcık yapın oraya. Sarımsağımı şu tarafına öyle. Evin içi, buranın içi kadar yapsam yeter.
Yeter öyle. İkişer sıra olsa yeter sana.
He. Şişmeyle sulanacak kadar.
Sarımsağı yitmiş biliyor musun senin?
He, benim sarımsağım döndü hemen tepesi.
Sararmış.
Niye ki?
Suyu susuz olduğu için döndü.
Hediye bizim.
Ana suyu göremedi ya hayvan.
Suyu göremedi.
Tamam, bizimki hediye.
Çişmeyle kanmıyor ki yazık.
Suyu göremediği için döndü.
Suladım da 2-3 kere niye suladım ama ne kadar kuyuyla sulanır öyle.
Yo anneciğim. Yo yo.
Neymiş o kahve mi?
Kahve çırpıyor.
Kahve yapıyorum.
Biraz daha versin.
Böyle köpürüyor, nasıl güzel köpürüyor.
O da dız diye nasıl öyle cansız cansız çalışıyor ya.
Hiç sesi de yok lan, nasıl çalışıyor?
Seninkinin de mi yok sesi?
Benimkinin de yok.
Sessiz olur anne, pilden çalışıyor.
Şey, adam dedi ya iyi pil daha ona iyi pil takmasın çalışmaz diye. Ben de Philips'in pilini aldım. Philips mi kız? Neydi?
Unuttum. <laughs>
Neydi abla o iyi piller?
Değil değil o. Şey adı bir şey ya.
Duracell.
Ha, Duracell.
İki tane pile 40 lira verdim.
Ya abo.
Valla.
Çok pahalı.
Sizin orada da öyle pahalı mı kız?
Böyle büyük pil değil, kalem pil.
Bizim orada da pahalıdır aynı pil.
Kaan aldı ne o pili senin? Kaan! O pilleri kaç liraya aldın sen?
Sen şuna pil aldın ya, kaç liraya aldın?
Ha, Duracell.
25 almış.
Bari görüyor musun? İki tane pil o
Ah gördün mü?
Aha.
25'i ben de 40 liraya aldım. Bacı 40 liraydı. Kırtasiyeye girdim. 50 lirayı verdim, 10 lira da bana geri verdi.
Duracell'miş bak.
Benim de Duracell.
Hı.
Aa.
Anahtarlık aldım.
O 45'e geldi.
Ne diyor?
Paketini 25'e almış.
4 tane mi var içinde?
2 var 2.
2.
Dört olmaz canım.
Ha, bizimkinde 2 tane, 2.
Teyze normalde 4 tane alsan 40 lira mı ne yapıyor?
Teyzem.
Yok. 50 lira yapıyor ama Ahmet abi 4 tane alırsan 40 yapıyor.
Görüyor musun Kaan? Bizim buranın adamı da birdenbire zengin olacak aniden.
Neyse.
Zaten hep köşelik olmuşlar, trilyon olmuşlar. Daha da 40 lira 50 lira diyorlar. Bir canım sıkılıyor böyle şeylere de duyunca.
İyi de bir iki pil astı. Şu kadar iki pil.
Ya iki kalem pil yani.
Kaç gün kullanılabilir ki?
Yarı yarıya da insan kazanır mı ya? Olmaz yani. Neyse hakkı neyse onu verelim demiyorlar.
Hı hı.
Esnaf şeyi çok şey yapıyorlar. Çok insanlar çok kandırıyorlar. Bir de yaz geliyor artık, yaz gelirken de daha çok. Şimdi mesela aldığımız şalı 100 liraya alıyorsak yaz geliyor ya, 7. aya geldi mi 150, 200, 250 ne tutturabilirlerse veriyorlar. Yani gurbetçilere, Avrupacılara daha çok satmaya çalışıyorlar. Adam bir geliyor zaten toptan alıp gidiyor.
Şurada birkaç kaşık şeker atan mı?
Bu insanlar da böyle yapıyor işte satıcılar.
2,5 kaşık atsan yeter. Şeker az olmuş. Ya da 2 at.
Biz mesela her şeyin fiyatını biliyor ama onları çok kandırıyorlar.
Babam arıyor.
Ha.
Kaldır kaldır kaldır.
Bacılarım Emine'min de sizden isteği var. Dua istiyor sizden. Diyor ki teyzelerim, ablalarım diyor. Anne diyor bir söylen mi diyor. Bana bir dua etsinler diyor. Sınavlarım başlıyor ya diyor. İç abla.
Bize buna çok güzel
Gider.
Bu hafta Emine'nin sınavları başlıyor.
vuruş yapalım.
Lise 10. sınıfta. Dua istiyor sizden başarılı olması için Allah'ın izniyle. Allah zihin açıklığı versin evlatlarımıza.
Aslan bana doğru getir bak.
Bunun da sizden ricası var.
Amin.
Dua istiyor sizden. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, dua ederseniz biz de sevinirik.
Adına getir bana gel gel gel.
İnşallah okurlar da ayakları üstünde dururlar.
Aynen.
Ne kadar büyüğün oldu?
Kaan okumuyor diye çok şey, çoğu kötü yazdı, çoğu iyi yazdı derken.
Allah'ım hiç kimseye muhtaç etmesin.
Aa kuzen.
Kaan okumadığına çok şey yaptı.
Kendime spor yaptım.
Ama ablam elinden gelen her şeyi yaptı. Her gün sabahına saat 7'de 7.30'da kalktı.
Dönmüyor.
Kahvaltısını hazırladı, beslenmesini hazırladı. Her gün okula koydu, geri aldı, gitti geldi, gitti geldi.
Aynen. Sabahla götürdüm, ikindinleyin getirdim
Bunlar yere kırmadan
Şimdi hala aynı.
her gün.
Yine işe getirip götürüyor.
Hala işte yine ben getirip götürüyorum.
Mesela ablam Gülpınar'da oturuyor, işi Gülağaç'ta. Arası yarım saat, her gün motoruna sabahına götürüyor. Akşama gelir getirebilirse getiriyor. Getiremezse Kazım getiriyor mesela.
Ben buradan bak
Aynen.
O yüzden yani ablam çalışsın diye çabalıyor.
uçururum. Bak bak bak.
Hani okusun diye çabalıyor.
Elimdeyken bana gelmez. Bak yerden taş al.
Bir yerlere gelsin ama seneye inşallah yine tekrar ettirecek okulu.
Ona bana gelmez. Yerden taş al.
Aynen.
Dışarıdan ama.
Okulsuz olmaz. Dışarıdan değil hoş.
Bana Cebrail gelmez.
Değil mi?
Ablam çok para gözlü yazıyorsunuz. Ablam da hiç para gözlü değil.
Dışarıdan değil ki. Haftada bir gün oraya gidecek.
Sen de hep seni çalıştırmayı seviyorum diye sen para gözümüzsün.
Ha.
He. Onu şey yazdı ya. Ne yok bir tane kadın.
Teyzoşum öyle meslek lisesi olmuş oluyor.
Yo yo. Necmiye Kalaycı mı ne o yazmış da hala da Fatoş'un kanalına yazıyor o.
Bak sen gaza geçtin orada çekmeye başladı. Gördün mü?
Ne yazmış?
Engellesin o da. Ben kaynanama kötü yazdım mı hemen pişt engellerim onu.
Engelledim ya da ben.
Dün o da engelledi herhalde de. Çünkü ona da kötü yazıyor. Yani kendi hakkında olsun, bizim hakkımızda olsun, durmadan ileri geri konuşup duruyor.
Yine de neyse şu arabayı yıkadıkça oradan araba aldım.
Ben de isterim çocuğumun okumasını ama istemeyince de boynuna basıp da döverekten okutamam ki ben çocuğu.
O Bilal'dan aldım, Bilal.
2-3 tane var öyle. Bir da Çiğdem diye bir kadın yazardı hep kötü kötü. Senin eşin niye çalışmıyor? Sen ince adı niye ev sahibi olmadın?
Ha, he. He he, o Kaan'a da geçen şey yazmış.
Ondan sonra.
Şimdi o şişko berber mi olacak diye yazmış. Çocuğuma. Çocuğum 4 kilo verdi vallahi çocuk daha hala.
Allah Allah. İşte şişko değil, nasıl iyi, boyu da çınar gibi oluyor.
He. Boyuna da veriyor. Kendi de şey diyor hani daha küçük o yani büyüme çağında.
Şişko görmemişsiniz de öyle şişko dersiniz işte.
Essak şişko dirsiniz. Güzeller güzel oğluma.
Görmemişsiniz.
Ayrıyeten ona çok güzel yorumlar yazdılar da hani. Ne kadar güzel, ne kadar Kaan'ın gülmesi yeter. Yakışıklı efendi. Şöyle yüreği kalbi güzel diye.
Bir de şöyle çok merhametli, aşırı derece merhametli. Şöyle karıncayı bile incitmez yani.
Aynen.
Merhametli, acayip merhametli. O yönünü çok seviyorum. Benim çocuklarım da öyle. Kaan da öyle.
Aynen. Bir de daha hiç şöyle karşı gelmez yani.
Aşırı derecede.
Bana olsun, babasına olsun. Bir şey dediğin zaman inanın Hasan Dağı'na git kar getirdi. Ben oraya gitmem kar getirmem demez.
Ne öyle bir huyu var onun.
Yani öyle bir huyu var. Gider yapar onu. Zor da olsa kolay da olsa yapar.
Yo çocuklar, senin çocukların hepsi öyle abla.
Allah bin kere razı olsun. Çocuklarımız iyi. Hepsi iyi çocuklarımızın aynen.
Çocukların hepsi öyle.
Benim çocuklarımın hepsi öyle. Yani herkesin kendine şeydir ama bilmiyorum yaratılış mı yoksa aileden öyle görüyor ondan mı?
O eğitimden herhalde abla.
Hani bizler de öyle anamıza babamıza karşı gelmedik. Kaynanamıza kaynatamıza karşı gelmedik.
Hiç kırmadık mesela. Kaç yaşına girdik?
He, hiçbir zaman kırmadık aynen. Ne babamızı ne annemizi.
40 yaşına girecek. Hiç anneme öf bile demedik hani yani.
Aynen demezik de hala da demezik.
Kırmadı, demedik.
Allah'ım ele diye koymasın.
Kırılacaklar diye de korkarız mesela.
He. Ben de öyle mesela. Kaynatam yattı 4,5 sene yatalak yattı. Adam baktım Allah'ım inşallah kurban oldum Allah'ım. Hani mekanını cennet etsin öldü ama 19 sene beraber kaldık.
Amin.
4-4,5 senede yatalak kaldı yazık. Kafası gitti Alzheimer oldu. Kendimiz elimize ekmeğini yedirdik, suyunu içirdik. Mesela altını üstünü değiştirdik. Eşim, çocuklarım hep birlikte. Hepimiz bir destek olup baktık ona.
Abla bilmiyorum, bizlerde merhamet bir ayrı merhamet herhalde.
He. Ha, aynen öyle çok üzülürdüm hani bazıları derdi ki dışarıdakiler böyle ölsün ne yapacağını dillerdi.
Herkeste mi var, bizde mi var?
Yani ölmesine razı olmazdım. Niye ölsün? Adam dünya bol yaşasın. Bizim üstümüzde yük değil yani. Cenab-ı Allah ömür verdiği zaman yaşar. Ne kadar ömür verirse. Ölsün dediler mi ona razı olmazdım yani. Niye ölsün adam? Bir de benim ölsün dememle zaten ölmez. Niye günahına giriyor onun? Hiç gerek yok öyle şeylere. Bizlerde merhamet var vallahi.
Ölsün demene ölmez, yaşasın demene yaşamaz.
He, aynen. Ama öldüğüne de şey etmezdim yani böyle. İstemezdim öldüğünü de.
İnsan razı olmuyor ne? Ölüm bizim için ama hiç kimseye yakıştırılmıyor.
Yani. Bir de hani ben ta çocuğuken vardım oraya mesela 16'ya 17 yaşına daha girmediydim bile vardım.
Babamgilden çok babalık yaptı bana. Şimdi babamgil de yapar, Allah razı olsun ama hani oradan çıkmışsın gitmişsin ana baba evinden. Ben öbür tarafa gitmişsin. Orada analık babalık yapan başkası.
Küçük hani evlendin ya.
He, küçükken evlendi mi insan öyle oluyor. Onları ana baba biliyor.
Gözünü orada açtı.
He, Allah razı olsun. Kaynatam da hani öyle dövüşüp çekişen bir kalbimi kıran bir insan değildi. O da iyiydi. Ben ona karşı, o bana karşı.
Severdi, severdi seni.
Hep saygımızı, sevgimizi koruduk inanın. 19 yıl beraber yaşadık. Hiç daha bir küslüğümüz olmadı kaynatamla mesela. Kayınvalidemle de olmazdı belki çünkü o fazla durmadı yazık. Ben vardım bir sene sonra ben Kazim'e hamileydim. Allah rahmet eylesin. Doğum yapmadan öldü. Ertesi günde ben doğum yaptım zaten Kazim'i.
Çok istedi de ablamın çocuğunu görmesini.
He.
İlle bir göreyim, torunumu bir göreyim diye. O da bir gün sonra, bir gün arası bir gün.
Nasip olmadı. Tek bir gün onun bugün cenazesini kaldırdık. Gitti, ben ertesi gün ikindinden doğum yaptım. İşte Cenab-ı Allah nasip etmedi.
Nasibinde yokmuş.
Çok istedi ama kurban olduğum Allah'ım birini aldı birini verdi.
Ne alan da Allah, veren de Allah.
Tabii ki birini de o alan da o diyen gibi.
Şöyle insanlar bir mantıklı bir düşünse her şeyinin yalan olduğunu, ahiretimizin gerçek olduğunu, dünyanın ölümlü olduğunu.
Yani he. Onu işte hiç düşünmüyor.
İşte var, işte yok. O toprağın şimdi üstündeysek bir de altına geçecek mesela.
Ölenleri de görüyor. Yani belki bugün üstündeki yarın altına geçecek. Bilemezdik ki onu.
İşte.
Yani o yüzden hiç kalp kırmaya gerek yok, moral bozmaya gerek yok.
Kahvemizi yaptım.
Ne bileyim. İnsan istediğini alsın. Çocuk çekyata ümrenmiş. Yıllardır mesela bir iyi çekyat alıp da oturamadı. Mesela oturma grubu alıp oturamadı. Hani alsın, heves etmiş. Almış yani niye çok görüyorsunuz?
Yok sanki parası onlardan mı çıkıyor?
He. İşte ona ev alırdın, arsa alırdın. Bu kadar paraya ne ev eder ne arsa eder. Kulübe de etmez.
He.
Bir de heveslenmiş. Ölümlü dünya hevesini alsın, görsün hepsini.
Ben buna karar verene kadar var ya 2-3 ay bir şey demedim. Kıyamadım zaten.
Sessiz olun.
Alsam mı almasam mı, alsam mı almasam mı hep gözüm kaldı. Her bir bunlarla giderdim mobilyacıya neyim giderdik bir şeylere bakmaya giderdik. Bunlar yatağın başına geçerdi. Yani ne insan neye ihtiyacı varsa ona bakan.
He.
Bunlar bir şeyin başına geçerdi. Ben hemen gözümü bunlara dikerdim. Kanepe, koltuk, şu kaç lira, kaça verin, kaç liraya alsak, kaç taksit yapan, nasıl olur.
Neyse.
Hep gözümü bunlara dikerdim. Emoş şitti.
Emoş düştü iyice.
Kanepemiz düştü, şeyimiz düştü.